Hattımızda şu anda Halil Tatar, Kahramanmaraşlı iş insanı. Halil Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum Harun Bey, duyuyorum.
Merhaba, merhaba, iyi akşamlar. Sesiniz çok iyi geliyor. Eğitime, Üniversite T V'ye hoş geldiniz. Ben sizi yakından tanıyorum çünkü liseyi beraber okuduk, sınıf arkadaşımızdınız.
Evet.
Şu anda Kahramanmaraş'ta çok saygıdeğer iş insanlarından bir tanesisiniz. Sizleri tanımayanlar için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle Harun kardeşim iyi akşamlar diliyorum. Yani yirmi yedi yıl aradan sonra böyle bir canlı yayında sizlerle karşılaşmaktan gerçekten gurur duydum. Öncelikle onu ifade edeyim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Sağ olun.
Şöyle e, Harun Bey, öncelikle şunu net olarak ifade edebilirim. Bir kere anlamıyla, ismiyle kanalınızın e, şöyle söyleyeyim, bir kere heyecanlandım. Onu söyleyeyim. Duyduğum zaman çok heyecanlandım. Hani birçok kanal var ama bizim şu anda ihtiyacımız olan, kendimi tanıtmadan önce şu duygumu ifade edeyim bir kere. Bizim şu anda ihtiyacımız olan, ileriye dönük kazanmamız gereken bir genç nesil var. Genç nesile anlayan, anlatan bir programa ve kanala ihtiyacımız vardı. Bu açığı görmeniz ve bu açığı doldurma adına da bu çalışmaları yapmanızdan dolayı bir kere Harun kardeşim seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben e, Harun Bey biliyorsunuz Kahramanmaraş'tayım. Ağırlıklı olarak enerji yatırımlarıyla ilgileniyorum. Elektrik üretimi, sağlık yatırımları, onun haricinde organik tarım yatırımlarımızla alakalı çalışmalarımız var. Aynı zamanda tabii şunu da ifade edeyim. Biz okul yıllarından sonra özellikle bizim zamanımızda Sağlık Meslek Lisesi'nde okuyan bir öğrencinin üniversiteye devam etmesinin ne kadar zor olduğunu bilen iki kardeşiz sizinle.
Evet.
Ama yıllar geçti. Çok şükür siz başka bir kulvarda başarılı oldunuz. Biz başka bir kulvarda başarılı olduk. Ve şunu da paylaşmak istiyorum. Mutlulukla paylaşmak istiyorum. Ben de şu anda hala bir üniversite öğrencisiyim. Her ne kadar iş insanı olsak, bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayan iş ve işlemler yapsak da ben şu anda hala yüksek lisans yapıyorum. Öncelikle bunu ifade edeyim. Biliyor muydunuz bilmiyorum ama
Eğitime devam ediyoruz. Yani hiç durmaksızın.
durmak yok.
Evet.
Durmak yok inşallah. İkincisi tabii bunun sonu da yok.
Evet.
Harun Bey, sonu da yok.
Ölene kadar.
Nereye kadar gidebilirsek, yani bizim işlerimiz ne kadar büyürse büyüsün, o tarafını hiçbir zaman ihmal etmeyeceğimiz bir konu olarak değerlendiriyorum. O bağlamda yine şunu ifade edebilirim. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi'nde danışma kurulu üyeliğim de var benim. Böyle de bir üzerimde bir görev var.
Harika.
Bu vesileyle de yine ayrıca mutlu oldum. Kanalınızın böyle bir hizmet vermesine. Onu da ifade etmek istiyorum.
Evet Halil Bey, çok farklı sektörlerde hakikaten başarılı işler yapıyorsunuz.
Öyle Harun Bey.
Bu başarılı işleri taşımak, sürdürülebilir bir hale getirmek için de belli bir eğitim, belli bir kültür e, muhakkak olmazsa olmaz.
Tamam. Evet.
E, Zaten o eğitim ve kültür altyapı sizde olduğu için bu tür şeyleri de başarıyorsunuz.
Evet.
Hakikaten biz de sizinle e, bir sınıf arkadaşı olduğumuz için gurur duyuyoruz. Tabii ki az önce çok önemli bir konuya değindiniz. Sağlık meslek lisesinden sonra üniversite okumak hakikaten çok zordu. Çünkü bizim dönemimizde çok ciddi katsayı problemleri vardı. Buna rağmen üniversite okumanız, yüksek lisans yapmanız, doktora yapmanız hakikaten iyi bir eş, iyi bir iş insanı ve evlatlarınızın sizi örnek alması konusunda hakikaten güzel davranışlar, güzel hareketler. Peki okumayla aramız nasıl? Üniversite haricinde bol kitap okur muyuz?
Harun Bey, e, tabii şunu söyleyeyim. Ben bir kere e, şunu net olarak bizi izleyen veya dinleyen bütün arkadaşlara şunu net olarak ifade edebilirim. Hiçbir şekilde yani bulduğumuz bir e, basit bir, basit olarak gördüğümüz bir e, şeyden, makaleden tutun, çok ağır kitaplara kadar elime geçen her türlü şeyi mümkün mertebe okumak istiyorum ve elimden geldiği kadar da okuyorum. Şimdi şunu da net olarak ifade edeyim. Özellikle siz benim birazcık araştırmacı yönümü bilirsiniz.
Evet.
Ve merakımı da bilirsiniz. Bu bağlamda gözlerinizi kapatarak, hiçbir şey okumadan dış dünyaya, özellikle kitaplara kendinizi kapatarak başarılı olma şansınız bu hayatta mümkün değil. Başarılı olabilirsiniz, bir, de, bir defa başarılı olursunuz. Hadi olur iki defa başarılı olursunuz ama eğer başarınızı devam ettirmek istiyorsanız muhakkak okumanız lazım. Ve muhakkak bir şeyleri takip etmeniz lazım. Yani insanların duygularını, düşüncelerini, dününü, bugününü iyi anlamanız, iyi analiz etmeniz lazım. Ve bunlardan ders alarak yarınlara bizim bunları yansıtmamız lazım. Bu bağlamda baktığınız zaman okumak bana göre hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Yani şunu da net olarak ifade edeyim. Üç tane evladım var. Özellikle anneleri de eğitimci. Beni dinliyorlarsa bilmiyorum ama onlara da selamlarımı iletiyorum. Onlara da iyi akşamlar diliyorum.
Evet. Biz de selam iletiyoruz.
Çünkü onlardan ayrıyım şu anda. Net olarak ifade etmek istediğim nokta şu.
Evet, biz de selam iletiyoruz.
Bizim evimizde Harun Bey okuma saatleri düzenleniyor her gün. Biz bundan dolayı aile olarak çok mutluyuz, huzurluyuz. Evlatlarım, özellikle annelere de eğitimci olması hasebiyle bunu çok iyi ayarladığını düşünüyorum. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. O bağlamda hani okumak bizim hayatımızın bir parçası, ayrılmaz bir parçası. O bağlamda tabii sizinle özel olarak çok sohbet edemedik ama şimdi yayın akışınız ve programlarınız ve devam etmek istediğiniz kulvar, özellikle Üniversite T V olarak baktığım zaman E, tabii beni heyecanlandırdı dedim. E, ben tabii bunun biraz sizin de açmanızı istiyorum. Hani arkadaşlar telefonla bağlandığı için çok detaylı konuşamadık. Eğer ki benim hayalimdeki üniversite atmosferini, üniversite gençliğini gerçekten izleyicilerinize aktarabilecekseniz e, onunla alakalı da söyleyebileceğim size birkaç cümle var. Öncelikle onu ben bir size sormak istiyorum.
Lütfen. Lütfen memnuniyetle dinliyoruz. Bütün tavsiyelere açığız biz. Bizde dünyanın en büyük projesi var.
Estağfurullah.
Mantıklı bütün projelere açık olmak.
Şimdi Harun Bey şöyle söyleyeyim. Biz biliyorsunuz benim şu anda uğraşmış olduğum beş altı farklı sektör var. Sektörel bazlı. Ve bunların ülke ekonomisine ciddi manada katkı sağlayan iş ve işlemler yapıyoruz. Yani bugün e, geçmişimize baktığımız zaman bir hikaye, bir başarı hikayesi yarattığımızı düşünüyorum. Yani bir insanın geçmişine baktığı zaman bir hikayesi olmalı. Yani başarısını anlatabileceği veya başarısını ortaya koyduğu zaman her başarının muhakkak arkanızı kafanızı çevirdiğiniz zaman muhakkak ki bir hikayesi vardır. O bağlamda şöyle söyleyeceğim. Hani biz eğer bugün bu noktalara geldiysek emin olun şöyle söyleyeyim. Doğru analiz etmekten, doğru okumaktan, okuduklarımızı doğru anlamaktan ve etrafımızdaki tecrübelerimizden örnekler çıkartarak hayatımıza uygulamaktan biz bunlara başardık. O bağlamda bizim tabii sizinle az önce de söyledim. Geçmiş bizim jenerasyonun özellikle sen ve ben bin dokuz yüz seksen doğumluyuz. Bizim jenerasyonun üniversite okumak çok büyük bir hayaliydi biliyorsunuz.
Evet.
Ve özellikle annelerimize, babalarımıza, ailelerimize baktığımız zaman bunlar bizim üniversite kokusunu tam olarak alamamış, üniversitenin dokusunu tam olarak alamamış, kampüsün kokusunu ve dokusunu tam olarak alamamış. Gerçekten şöyle söyleyeceğim, üniversite ortamına aç insanlar. Şimdi biz bunu sizinle beraber, senin de çok özellerini bildiğim için, eğitimini, ehliyetini, liyakatını bildiğim için söylüyorum. Biz bunları çok şükür başarmış insanlar. Ama size şu kadarını söyleyeceğim. Türk toplumunun bana göre en çok ihtiyacı olan, artık aşağı yukarı okuryazarlık anlamında çok ciddi üniversite mezunu olan bu sosyal dokuda şöyle soracağım, bizleri o geçmişe götüren bir üniversite programları olursa, annesi babası evde olup çocuğu kampüste olan, üniversitede olan öğrencilerin şöyle söyleyeceğim, yaşamlarını, hikayelerini, başarılarını veyahut da şöyle söyleyeyim, şartlarını, vizyonlarını ortaya koyabilecek programlar yaşatırsanız ben inanıyorum ki her evde şöyle söyleyeyim, üniversitenin bir kokusu hissedilir, dokusu hissedilir, rengi hissedilir Haruncuğum. Bunu ben senden özellikle rica ediyorum. O bağlamda okumaya aç bir toplum olarak, özellikle bizim jenerasyon ve anne babalara baktığınız zaman gerçekten şöyle söyleyeceğim, günümüzdeki gibi eğitim veyahut da üniversite mezunları bu kadar revaçta olan bir konu değil. Bu kadar başarılı, bu kadar yüksek bir oranda değil. O bağlamda ben inanıyorum ki, inanıyorum ki eğer burada bir başarı hikayesi çıkacaksa gerçekten üniversite kokusunu, dokusunu ve rengini her eve girdirmeliyiz.
Çok doğru konuştunuz. Hakikaten çok önemli bir konuya değindiniz. Özellikle de benim zaten e, niyetim e, aileleri de bu işin içine dahil ederek öğrenciler, aileler, sıralamada birinci e, öznemiz öğrenci, ikincisi aile ve üçüncüsü üniversiteler.
Evet. Evet.
Bu sıralama doğrultusunda hareket etmeyi arzu ediyoruz.
Evet.
Dün e, Türkoğlu Belediye Başkanımız katıldı sağ olsun. O da Türkoğlu'nda güzel faaliyetlerde bulunmuş. Onlardan bahsetti. Eğitim adına neler yaptığından bahsetti. Bizim bugünkü programımızın ismi Askıda Kitap, yani okumaya erişemeyen, dezavantajlı birçok insan Türkiye'nin dört bir tarafından hem de Kahramanmaraşlı birçok insan bizi arıyor.
Evet.
Askıdaki kitaplardan talep ediyor. Sizin gibi başarılı bir iş insanının da bir elli tane seti bu okumak isteyen ve kitaba erişemeyen insanlar için askıya koymasını istesem bir arkadaş olarak çok mu şey istemiş olurum?
Estağfurullah. Şöyle, bu noktada bizlerden çok şey isteyin Harun Bey. Ben özellikle sana kardeşim diye hitap ediyorum. Bunun, bizim, bizim şöyle söyleyeyim, bizim buradaki isteklerinize kayıtsız şartsız teslim olacağımızı çok iyi biliyorsunuz ve sonuna kadar da destekleriz.
Çok sağ olun.
Aynı zamanda da şöyle söyleyeceğim, hala da akademik tarafına devam eden bir arkadaşım, bir kardeşim olarak, iş dünyası ayrı, siyaset dünyası ayrı ama akademik tarafta da hala hayatına devam eden bir kardeşim olarak şunu söyleyebilirim. Alabileceğiniz her türlü kararda ben sonuna kadar yanınızdayım, her türlü de desteklerim. Ve o noktada sizden gelen her noktayı da bir şeref kabul ederim, bir onur kabul ederim.
Harika, hakikaten çok mutlu oldum.
Böyle bir projeye de katkı sağlamaktan da ayrıca şöyle söyleyeceğim, ayrıca da onurlarım, onurlanırım.
Hakikaten çok mutlu oldum. Bu kurduğunuz cümleler beni çok duygulandırdı. Sizin gibi bir arkadaşa, sizin gibi bir e, hemşeriye gerçekten sahip olmak çok mutluluk verici bir şey.
Estağfurullah. Müsaadeniz olursa şunu da söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, biz tabii beraber okuduk, aynı sırayı paylaştık. Yeri geldi şöyle söyleyeceğim, aynı ekmeği paylaşan bir kardeşin olarak bunu konuşacağım.
Evet, simit paylaştık. Çok simit paylaştık biz seninle. Evet sevgili izleyenler, Halil Tatar Sağlık Meslek Lisesi'ndeyken ben bir takım hatıralarımdan bahsedeyim.
Evet.
Kılık kıyafetine çok özen gösterirdi.
Evet.
Pantolonunun ütüsü, gömleğinin ütüsü kesinlikle jilet gibi olurdu. Her zaman tıraşlı gelirdi. Bakımına çok dikkat ederdi ta lisedeyken. Çok iyi masa tenisi oynardı. Çay simidine sürekli masa tenisi oynardık ve çok okulda çay simit ısmarlamışlığı, kazanmışlığı vardır.
Evet.
Ben de defalarca kendisine yenildim. Yetenekli bir arkadaşımızdı ve dolayısıyla ta geçmişten gelen disiplinli bir yaşam tarzı başarıyı da beraberinde getiriyor. beş altı sektörde hakikaten öncü işler yapıyor.
Buradan Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya çok güzel ihracat yapılan çok güzel ürünler, elmalar, farklı ürünler yetiştiriyor ve onları yurt dışına ihraç ediyor.
İhracatımız var. Evet.
Türkiye'de enerji açığına çok ciddi katkılar sağladı. H E S ve G E S konusunda Kahramanmaraş'ta çok önemli projeleri oldu. Ona öncülük etti. Şu anda Kahramanmaraş'ta çok büyük bir özel hastanenin temelleri atıldı, bitme aşamasında. Belki de açıldı şu anda.
Evet.
Açıldı mı hastaneniz Halil Bey?
Bir ay içerisinde açacağız. Pandemi dönemindeyiz. İnşallah onu da halkımızın hizmetine en kısa zamanda sunacağız. Harun Bey.
Evet, bu konuda e, siyasette de çok başarılı. on iki Şubat Belediyesi'nde meclis üyeliği yapıyor plan bütçenin başında. Hakikaten çok başarılı bir hayat hikayesi var. İlerleyen zamanlarda pandemi bittikten sonra üniversiteler cıvıl cıvıl olup öğrenciler doluştuktan sonra Sütçü İmam Üniversitesi'nde ya da yeni üniversitemizde öğrencilerle böyle başarılı iş adamlarını bir araya getirip konferanslar, başarı hikayelerini ve yöntemlerini dinleyerek onlardan bir şeyler öğreneceğiz. Bütün öğrenciler, bizler ve bizi seyreden herkes.
Estağfurullah.
Çünkü böyle örnek kişilerin her zaman anlatacakları, paylaşacakları tecrübe ve deneyimleri vardır ve olacaktır da. Bu konuda ilerleyen zamanlarda iş insanı Halil Tatar Bey'den Üniversite T V olarak hakikaten ziyadesiyle faydalanacağız, istifade edeceğiz. Bu cümleleri de bize cesaret verdi. Bir kez daha ekranlarınız aracılığıyla kendisine çok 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 teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Vaktinizi almıyorsam Harun Bey şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle şu duygumu da ifade etmek istiyorum. Şimdi bizler biliyorsunuz. Vaktinizi almıyorum değil mi bu arada? Bunu sorayım. Nezaketsiz olmasın.
Lütfen, lütfen, lütfen çok güzel konuşuyorsunuz. Biraz daha ilerlerse askıdaki kitap sayımız yüze çıkabilir.
Estağfurullah. Estağfurullah. Canınız sağ olsun. Öncelikle yine söylüyorum. Adınızın geçtiği her türlü projeye kayıtsız şartsız bir kere destek vereceğimi buradan bir kere daha ifade edeyim. Hiçbir şekilde sayıya takılmaksızın ne kadar insana ulaşabiliriz, ne kadar kitleye ulaşabiliriz, gerçekten ne kadar fayda sağlayabilirim? Bunu da hayatımın bir parçası olarak gördüğüm için emin olun şöyle söyleyeceğim. Ben burada ben bunu memnuniyetle karşılıyorum. O duygumu ifade edeyim ama.
Evet. Halil Bey, siz hemen sözünüzü kestim. Siz görmüyorsunuz ama şu anda e, üniversiteden ve liseden burada görevli olan stajyer arkadaşlarımız, kameramanlarımız e, ve e, diğer e, montaj kurgudaki, rejideki arkadaşlarımızın hepsi, bir kısmı size böyle yapıyor, bir kısmı böyle yapıyor, bir kısmı alkışlıyor.
Estağfurullah.
Şu anda buradaki sevinci ve coşkuyu görseniz hakikaten görmeye değer.
Estağfurullah. Şimdi o arkadaşlarımıza, o arkadaşlarımıza ve bizi izleyen arkadaşlara söylemem gereken birkaç çift özellikle lafım var. O da şu. Şimdi Harun kardeşim, sen, ben ve bizim gibi insanlar. Biz bu hayatı dişimizle, tırnağımızla, mücadelemizle gelen insanlar. Bizim önümüzde hiçbir zaman şöyle söyleyeyim şey olmadı. E, belli bir insanların sermayesini kullanarak belli bir sermaye üzerine gelmedik. Tamamını dişimiz tırnağımızla ve mücadelemizle geldik. Eğer gerçekten bir başarı arıyorsanız buralara bir bakmak lazım.
Şimdi bugün belki bir Halil Tatar kolay olmadı. Belki bir Harun Şahin bugün kolay olmadı. Ben bugün bir okul arkadaşımla, on üç yaşında tanıştığım bir sıra arkadaşımla, sınıf arkadaşımla bugün ulusal yayın yapan ve Üniversite T V gibi çok anlamlı bir ismi olan, inşallah isminin karşılığında daha da güzel göreceğiz. Bir Harun kardeşimle şöyle söyleyeceğim, canlı yayında konuşabiliyorsam, yediğim simite, yediğim zeytini veya şöyle söyleyeceğim, okuldaki özelliklerimi bugün siz bana burada anlatabiliyorsanız emin olun şunu bilin ki yaptığım bütün işlerden, bakın siz biliyorsunuz bu yaptığımız bütün işleri, yaptığım bütün işlerden daha çok heyecanlandıran, beni o geçmiş yıllara götüren, bir eğitime, o geçmiş döneme beni götüren bir, nasıl söyleyeyim, zaman tüneline girdirdiniz. Meseleye buradan baktığınız zaman emin olun bütün insanların bu duygusunu yakalamak lazım Harun kardeşim. Yani bu bağlamda insanların, her öğrencinin bu duygusunu yakalar. İnşallah şöyle söyleyeceğim, onlara doğru bir şekilde fırsat verirsek ben inanıyorum ki halka halka büyürsünüz. Halka halka büyürüz, birlikte büyürüz ve sorunların konuşulduğu, çok kitlelere ulaşabildiğimiz ve sonunda da başarılar. Yani evet sorun var ama teşhis edebiliyoruz ama bunların çözüm noktasında sonuca bağlayacağımız, emin olun şöyle söyleyeceğim, platformlar oluşacaktır inşallah. Buna vesile olduğunuz için ben gerçekten teşekkür ediyorum. Ve bundan nasıl az önce siz beni tarif ettiniz? Hani yirmi yedi yılın sonunda bir dostumdan bu kelimeleri duymak benim adıma gurur duyucu. Ama yirmi yedi yıllık bir dostunuzdan bir kelime duymak istiyorsanız ben de bugün sizinle bu sohbeti yaptığımdan dolayı gurur duyuyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Nasıl Harun Şahin dişiyle tırnaklarıyla mücadele ederek bu noktaya geldi, bu sohbeti bugün bizlerle yapıyorsa veya nezih, seçkin insanlar topluluğuyla bu sohbetleri yapıyorsa ben inanıyorum ki Harun Şahin daha da güzellerini başaracak ve bu sorunları çözmede çok büyük katkı sağlayacak diyorum ve tebrik ediyorum. Ve bütün arkadaşları da orada göremediğim, duyamadığım, bilmediğim bütün arkadaşlara da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Allah muvaffak etsin. Hepinize başarılar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, yayınımıza katıldığınız için tekrar tekrar teşekkür ederim. Askıdaki kitaplar için de tekrar o kitapları okuyacak ve satır aralarında geleceklerini inşa edecek insanlar adına peşinen e, teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum Halil Bey.
Benim Benim şöyle de bir şey söyleyeyim. Kitap deyince benim e, özellikle bastırdığım, tamamen e, basımına vesile olduğum e, Harun Bey kitaplar var. Bizim biliyorsunuz Kahramanmaraş, şu yönüyle de bahsedeyim. Vedalaştık ama maalesef Kahramanmaraş'ımızın şeyi çok, e, övüneceğimiz tarafı çok.
Evet.
Biliyorsunuz Kahramanmaraş, ben iki gün önce UNESCO toplantısına katıldım.
Tabii tabii.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayesinde yapılan, Sayın Mahir Bey'in, Ulaştırma Bakanımızın katıldığı bir program vardı.
Evet.
Kahramanmaraş biliyorsunuz şairler ve e, edebiyat şehri.
O bağlamda sizin ekin özünüzden de, kendi ilçenizden de çıkan çok ciddi bir Abdurrahim Karakoç gibi bir değerimiz var.
Evet.
Kahramanmaraş'tan çok ciddi şairlerimiz var, ozanlarımız var, edebiyatçılarımız var. Bu bağlamda sesini duyuramayan, imkan bulamayan, gerçekten bir şeyler yazmış, çizmiş ama bunları bir türlü bastırıp e, insanlığın hizmetine sunamayan yazarlarımız vardı. Ben bunlara da vesile olarak bunları kitaplaştırdım. Bunlardan ciddi manada e, kitaplar bastırdık. İnşallah ilerleyen dönemlerde biz o basımına vesile olduğumuz, İnşallah Kahramanmaraş'ın sesi olan yazarlarımızın da kitaplarını sizlere ulaştırır. Onların da ilgili yerlere dağıtılmasına vesile olmanızı sağlarız. Bunu sizden rica ederim. O gün geldiğinde.
Çok teşekkür ederim. Biz de bu kitapları kesinlikle e, okunması ve e, istifade edilmesi noktasında bütün Türkiye'ye dağıtmaya ve ulaştırmaya hazırız. Size tekrar teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
İnşallah.
Size ve ailenize saygılar, hürmetler.
Rica ediyorum. Programımıza katılan arkadaşlara da birkaç arkadaşımızla dinledim. İsmi geçen bütün arkadaşlara da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet değerli izleyenler, konuğumuz Halil Tatar'dı. İş insanı, birçok sektörde, birçok alanda başarılı işler yapmış iş insanı Halil Tatar'dı. Kendisini hakikaten kutluyorum. Askıda kitap kampanyamıza kitap hediye etti. elli tane kitabın, elli tane setin kendisinden sözünü aldık. Evet, askıda kitap kampanyamızda Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Hakan Şahin ve Halil Tatar arkadaşımızın bu desteklerini, hediyelerini almak isteyen, kitap okumak isteyen ama kitaba erişemeyen ya da şu kitapta olsa okurdum diyen her kim varsa, şu anda bizi izliyorsa, bizi görüyorsa, denk geldiyse, evet yeni bir kanalız. Daha yayına başlayalı iki gün oldu ama birçok kitle izliyor. Şayet siz izliyorsanız, birilerinin de bizi izlemesi noktasında sosyal medyanızda paylaşırsanız, çevrenize duyurursanız hakikaten çok mutlu oluruz. Çünkü elimizden geldiği kadar okumaya ve okutmaya katkı sağlamak.